Merhaba, bu videoda kış ayları gelince, kaktüslerimiz uykuya geçince sulama konusunda ne yapmamız gerektiği hakkında çok kısa bilgiler vermek istiyorum. Şimdi kaktüsler kışın nasıl, yani nerelerde yaşıyor? Önce bunu bir düşünmemiz lazım. Dış mekanda kalabilir. Soğuk, korunaklı bir yerde kalabilir. Bu kapalı bir balkon olabilir ya da işte hiç soba yanmayan, serin bir odanız olabilir, garaj olabilir, ışık gören bir yer. Ya da soba yanan, yani genelde soba yanan odalarımız bizim oturma odaları, işte salonlar 24-25 derece oluyor. Bazen çok daha sıcak olabiliyor evine göre. Yani 30 derece yapanlar da var. Eğer dışarıda kalıyorsa zaten sulama yapmıyorsunuz. Çünkü bu tam, yani dışarıda kalan bir kaktüs tam anlamıyla bir uyku moduna geçer. Tabii burada hemen bir parantez içinde şunu belirteyim. Ben İzmir'de yaşıyorum. Evim de güney cephe. Mesela burada bu gördüğünüz kaktüslere kışın, Kasım ayında, hatta Ocak ayında, Şubat ayında, Aralık ayında hep güneş vuruyor. Hem de öğlen güneşi. Çünkü güneş alçaldığı için kışın. Öğlen güneşi yani neredeyse şuraya kadar, bu üste vurmuyor. Şuraya kadar öğlen güneşi vuruyor. Hatta şu an şunları göstereyim. Şimdi böyle olunca hava sıcaklığı bazen geceleri 0 derece oluyor, gündüzleri oluyor 20 derece yani. Gerçekten termometrem var burada. Şimdi böyle bir koşulda ben buna uykuya geçti diye hiç su vermezsem kış boyu bunlar köklerini kaybedecek. Yani zarar görecek, su kaybedecek aynı zamanda. Büzüşecek iyice, yani zarar da görebilir. Yani burada şuna dikkat etmemiz lazım. Eğer bu şekilde güneş gören bir yerdeyse, yani bitki kaktüsü su kaybetmesi için gerekli bazı koşullar varsa ona göre normal sulamayı yapmanız lazım ama bu sulama yaz sulaması gibi olmayacak tabii ki. Yani böyle bol bol su vermeyeceksiniz. Belki bir çorba kaşığıyla, yani birazcık böyle köklerini nemlendirmek. Ama bunu mutlaka güneşli, yani sıcak günlerde yapmanız lazım. Böyle günleri yakalayacaksınız, 10-15 derecelik günleri. O zaman çok az böyle bir köklerine miktar olarak çok az. Yani ben çorba kaşığıyla veriyorum genelde. Saksısına göre işte büyük saksılara belki bir yarım su bardağı olabilir ama böyle küçük saksılara hele böyle tatlı kaşığıyla falan biraz nemlendiriyorsunuz. Bunu sadece kış boyu 2-3 kere yapabilirsiniz. Soğuk odada duruyorsa, yani işte kapalı balkon ya da bir tane soğuk bir odada duruyorsa gene hemen hemen aynı koşullar ama orada su kaybetmeyecektir. Orada sulamayı daha bile az tutabilirsiniz. Çünkü iç mekanda buharlaşma çok az oluyor. Böyle bir yerde yaşıyorsanız hiç yani kış boyu belki yine dediğim gibi köklerini biraz ıslandırmak için birkaç kere böyle çok az miktarda su verebilirsiniz. Küçük saksılar daha hızlı kurur. Yani şu saksı kışın dahi işte en fazla bir haftada kupkuru olur. Ama böyle büyük saksılar yazın bile çok geç kuruyor. Kışın çok çok daha geç kurur. Yani ama sıcak bir odada yaşıyorsanız, üçüncü koşulda bu. Belki yani sizin odanız soba kenarına koyduğunuz kaktüsünüzü ya da odanız çok sıcak, 30 derece, ne bileyim 28-29 derece. Sıcak bir yerdeyse bu kaktüs uyku moduna geçer ama tam bir uyku modu olmaz o. Gelişimine devam eder. Hafif bir sera etkisi olur. Şimdi seralarda da 365 gün Bu kaktüsler gelişmeye devam ediyor. O yüzden zaten seralarda çok hızlı gelişiyor kaktüsler. Biraz kof bir gelişim oluyor ama yani normalde sizin 4 senede gelişecek bu hale gelecek kaktüs sera ortamında 2 senede, belki daha bile kısa sürede, çünkü hiç durmadan büyüyor. Isınan bir odanız varsa birçok kaktüsünüz büyümeye devam edecek. Bunu zaten gözlersiniz. Bazen böyle yani uykuları kısa sürüyor. Bir ay falan uyuyabiliyorlar. Ocak ayında büyümeye başlıyorlar. Benim öyle Ocak ayında büyümeye başlayan kaktüslerim vardı burada. Dış mekanda olmasına rağmen vardı. Çünkü güneş vuruyordu, hava ısınıyordu. Ocak ayında gelişim gösteren birkaç kaktüsüm oldu. Asla bolca böyle altlarından akacak kadar su vermeyin. Yani ben önermiyorum en azından. Bunun en büyük gerekçelerinden bir tanesi özellikle böyle Euphorbia tipinde böyle Euphorbialar kaktüsler kadar çok aşırı kuraklığa dayanıklı değil. Kaktüsler o konuda biraz daha dayanıklı. Euphorbialar çok sulanmadığı zaman kök kaybediyorlar. Benim de çok başıma geldi. Ne oluyor? Kışın siz hiç su vermediniz. Kökünü kaybetti. Sonra baharda bir su veriyorsunuz. Ölüyor direkt. Yani hiç diyorsunuz ki bu neden büyümüyor? Sonra bir bakıyorsunuz Mayıs'ta çürümüş. Çünkü kışı kök kaybetmiş. Kışı kök kaybetmemesi için köklerini çok az bir nemlendirmeniz lazım. Özellikle dediğim gibi ısınan odada ya da güneş gören böyle sıcak bir yerde, yani İzmir, Antalya gibi bir yerde yaşıyorsanız ve hele güneş de görüyorsa o tarz yerlerde köklerini kaybetmemesi için çok az nemlendirin. Kışın sulamamız bu şekildedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz olursa mutlaka yazın. Görüşmek üzere.